Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah insan neslinin yaratılışında dört farklı yaratılış şekli takdir etmiştir. Birincisi anne ve baba olmaksızın topraktan Adem Aleyhisselam'ın yaratılışıdır. İkincisi Adem Aleyhisselam'dan bir parça alarak Havva'nın yaratılışıdır. Üçüncüsü baba olmaksızın sadece anneden doğarak İsa Aleyhisselam'ın yaratılışıdır. Dördüncüsü ise bir anne ve babadan doğarak insan neslinin yaratılışıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz ki Allah katında İsa'nın babasız yaratılışının misali Adem'in misali gibidir. Allah onu da babası olmadan bir topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi. O da hemen oluverdi. Ali İmran Suresi elli dokuzuncu ayetiyle İsa Aleyhisselam'ın babasız yaratılışının Adem Aleyhisselam'ın babasız yaratılışına benzediğini örnek verirken aynı zamanda Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratıldığında haber veriyor. Yani Allah ikisini de babasız yaratmıştır. Birinin sadece annesi varken diğerinin annesi de yoktur. Yaratılışı toprakta olmuştur. Bu ilk yaratılıştır. Bir defa ve sadece Adem Aleyhisselam'a ait bir farklılık olarak meydana gelmiştir. Kur'an-ı Kerim bize hani Rabbim meleklere buyurmuştu ki şüphesiz ben kuru bir çamurdan, suretlenmiş bir balçıktan bir insan yaratıcı olan Rabbinizim. Artık onu insan olarak yaratıp düzelttiğimde ve ona yarattığım ruhumdan üflediğimde hemen ona secde edici olarak yere kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi hep birlikte secde etti. Hicr suresi yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu ayetiyle Adem Aleyhisselam'ın özel olduğunu, seçildiğini haber veriyor. Bu seçilmişlikten dolayı bütün melekler ona secde etmekte emir olmuşlardır. Allah Adem Aleyhisselam'ın insan neslinin başlangıcı olarak seçmiştir. O bütün insanlığın babasıdır. Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar, sizi tek bir nefisten Adem'den yaratan, ondan da eşini Havva'yı yaratarak yeryüzüne ikisinden birçok erkekler ve kadınlar yayan Rabbinizden sakının. Nisa suresi birinci ayetinden insanlığın yaratılışının Adem Aleyhisselam ile başladığını öğreniyoruz. Adem Aleyhisselam'ın bir babası olduğunu düşünmek ya da iddia etmek aslında Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmek anlamına gelir.
Hepimizin bildiği tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar sorusu gibi en başa yaratıcı olarak Allah'ı koymadıktan sonra yumurta tavuk diye sonsuza kadar boş yere saymak gerekir. Oysa Allah yaratıcı olarak ilk yaratır ve soy ondan devam eder demek bütün problemi çözer. Bu bütün canlılar için aynıdır. Adem Aleyhisselam'ın babası var diyecek olsak o babanın da babası, onun da babası diye boş yere uzayıp giden bir zincir olacak. E zaten Adem Aleyhisselam'a baba isnat etmek bir annesi olduğunu söylemek anlamına gelir. Yani ortalık anneler babalarla dolar. Bu da yaratılışın bir başlangıcı olmadığı fikrini savunan materyalizm anlamına gelir. Adem Aleyhisselam ilk insan değildir. Demek Allah yok, yaratıcı yok, başlangıç yok demektir. Oysa Adem Aleyhisselam İsa'nın atasıdır ve topraktan yaratılmıştır. Daha sonraki insanlar da spermin anne rahminde döllenmesiyle yaratılarak meydana gelmişlerdir. Aklımıza nasıl ilk insan topraktan gelebilir? Toprağa benzemiyor diye gelecek olursa o zaman şöyle düşünmemiz gerekir. Adem Aleyhisselam'dan sonraki tüm insanlar spermden meydana gelmiştir. Ve baktığımızda spermle bir benzerlik göremeyiz. Tıpkı karpuza baktığımızda karpuz çekirdeğiyle bir benzerlik göremediğimiz gibi. Onun için Kur'an-ı Kerim'de o Allah ki yarattığı her şeyi güzel yaptı ve insanı yaratmaya çamurdan başladı. Secde Suresi yedinci ayetine inanarak Allah'ın insanlığın ilk yaratışını topraktan başlattığını ve bunun en güzel olduğuna iman eder. Adem Aleyhisselam'ın babası olmadığını kabul ederiz. Velhamdülillah.